Ha ha. Hadi ha. Tamam dur.
Uzunluk 6 metre. Genişlik dıştan dışa 3 metre. Tahıl kuyusu. Toprak üstü tahıl kuyusu. Azil kolay gelsin. Azil kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Hı? Aferin.
Bu kuyu devletin neferleri için çok önemli bir kuyu.
Ali sen ne diyeceksin?
Hiçbir şey demiyorum.
Ha bir buraya bak.
Ha?
Bir buraya bak, yüzünü görek.
Bu ki benden çıktı arkadaşlar. Böyle yeraltı tüneli gibi ben aklımda böyle bir şey var yani yeraltı tüneli gibi. Benim oraya 2-3 kat.
Kes sesini.
2 saattir konuşman tamam.
Yap yap Metan, hepsini üst üste töyme hele bir. Ali yere töyme da sen de yaparken yere töyme.
Ayazı çalış da. Çalış, düzgün çalış.
Azil sağdan çalışır elə mi Alizi?
Döveceğim ha. Düzgün çalış, para vermeyeceğim. Sana gaga yok.
Azil ne iş görürsen sen anlat. Öyle mi? Aferin sana. Sen de olmasan iş yürümür da.
Düzgün çalış da.
Ali deliklerin içine doldur. Hı.
<laughs>
Gene başladın değil mi inşaat işine?
He.
Kolay gelsin. Yömyen ne kadardı?
He, sıfır.
50 yıl kurtulmuştu bu çiğ montaj işinden.
<laughs>
Gel gene işimize gel yine.
Heh, başladım Türk çekmeye.
Ali bu yanlara tökülenleri topla. Topla içine at. Torpağı yok ola, çimentoları. Haydi çabuk ol, çabuk.
Ekmek de değil mi bunlar da?
Ay, niye atırsan çimento atırsa at içine deyirəm. Geri niye atırsan? Elə mi Azil?
Adı.